Acaba bu vantilatör nasıl çalışıyor? Biraz daha yakından inceleyeyim. Sanırım vantilatör de elektrikli motor ile çalışıyor. Acaba ben de buna benzer dönen bir basit makine yapabilir miyim?
Düşünüyorum da vantilatörlerle rüzgar güllerinin tek farkı vantilatörlerin elektrikli bir motorla çalışması. Rüzgar güllerinin ise elimin kuvvetiyle ya da üfleyerek döndürebiliyor olmam. Peki ben bu ikisini birleştirmek istesem, yani elektrikle çalışan otomatik bir rüzgar gülü yapmak istesem acaba yapabilir miyim? Hadi şimdi malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz tahta veya kartondan yapılmış bir adet düzenek, pil veya ucu kesilmiş bir şarj aleti, mıknatıs, bakır bobin teli, makas, çöp şiş ve rüzgar gülü, elektrik bandı.
Şimdi elektrikli motorumuz için hazırladığımız kartona parçaları yapıştırıyoruz.
Şimdi bir elektrik bandı yardımıyla pilin iki ucuna telimizi sabitliyoruz. Şimdi pilimizi oluşturduğumuz düzene sabitliyoruz. Yine bir bant yardımıyla. Şimdi de bobinimizi saracağız ve rüzgar gülümüz dönecek mi acaba? Çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de yuvarlak bir cisime telimizi bunun etrafında saracağız. Evet arkadaşlar, sardık. Şimdi bu yuvarlak şekli alması için çıkarıyoruz. Bu şekilde almış bulunuyor. İse sardığımız telimizi çöp şişimizin içinden geçireceğiz ve düzeneğimizde sabitleyeceğiz. Daha sonra ise kalan telin kısımlarını çöp şişimize saracağız ve alüminyum folyo ile sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, telimizi sabitledik. Şimdi alüminyum folyo ile telin kalan kısımlarını saracağız. Bu kısmı da sardık mı? Deneyimizin bu aşaması bitmiş bulunuyor arkadaşlar. Şimdi ise mıknatıslarımızı yerleştireceğiz düzeneğimize ve rüzgar gülümüzün hareketini gözlemleyeceğiz hep birlikte. Bakalım yapabilmiş miyiz?
Şimdi kurduğumuz düzeneğe mıknatıslarımızı sabitliyoruz. Ben manyetik alanın içinde kalmasını istediğim için mıknatısımı biraz yerden yükselteceğim. Kurduğumuz düzeneği güç kaynağıyla birleştirdik ve gözlemledik. Yaptığım kağıt parçayı da takınca gerçekten bir otomatik rüzgar gülüne benzedi.